Akaryakıta üst üste yapılan zam, artan yem fiyatları, işçilik derken zaten zor şartlarda üretim yapan hayvan üreticileri şimdi de yem sıkıntısıyla karşı karşıya kaldı. Dilekkaya'daki hayvan üreticileri bu yıl devletten aldıkları tohumların büyük çoğunluğunun çimlenmediğini söylüyor. Üreticilerin ifadelerine göre devletin verdiği tohumdan yana yüzü gülmeyen çok sayıda üretici ekstra borçlanmayı göze aldı ve tarlasını ikinci kez ekti. Talihsiz üretici bu kez de kuraklık karşısında çaresiz kaldı. Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mustafa Naimoğulları, yurt genelinde bu yıl yağış miktarının mevsim normalinin altına seyrettiğini belirterek devletin kuraklık nedeniyle derhal bir kriz masası oluşturması gerektiğini savundu. Naimoğulları, hayvancının elinde sap saman kalmadı. Hükümet çimlenme kontrolü yapmadan tohum verdi. Borç harçla tarlasını eken üretici hüsrana uğradı dedi. Bu arada Tarım Bakanı Önder Sennaroğlu ülkede büyük bir kuraklık olduğunu belirtmiş, Bakanlar Kurulu'nda kuraklık için kriz komitesi oluşturulması kararı alındığını açıklamıştı.